Merhaba arkadaşlar, Klan Kalesi'ne hoş geldiniz bakalım. Güncelleme haberleriyle beraberiz arkadaşlar. Şimdi Instagram hesaplarında paylaşmışlar bunu ama ne kadar doğru Mayıs'ta göreceğiz arkadaşlar. Mayıs güncellemesi diyor ama e, o bizim daha önceden beklediğimiz bir güncellemeye benzemiyor bu. E, tabi olabilir mi olmayabilir mi bilmiyorum ama yüzde elli olasılıkla gerçekleşiyor bazıları. Şimdi arkadaşlar klan savaşlarında aldığımız üç yıldızlar. Biliyorsunuz ki Klan X P diye bir şey gelmişti. Klan seviyesini arttırmamız için kullanılan T P'ler. Klan T P'leri eğer üç yıldız alırsa klan savaşlarında ayrıyetten bir T P kazanıyoruz. Yani deneyim puanı, klan deneyim puanı kazanıyoruz. Ayrıyetten klan seviyesini arttırmak için güzel bir uygulama olacak bu. yirmi elmas. Evet, e, hero'larımı, kahraman, kahramanlarımızı arttırırken yirmi elmas da falan filan. O önemli bir şey değil. Salla. Böyle uyduruk şeyler yapmasınlar ya. Normal şimdi. Evet, bizim en çok dert yandığımız olay arkadaşlar. Yeni gördüğünüz gibi New Clan versus Clan yazıyor ve klan savaşlarındaki düzensizlik, dengesizlik en çok dert yandığımız şeylerden biriydi. Bu umarım düzeltilir öyle e, demişler ama bakalım, ben zannetmiyorum. Bir de arkadaşlar şifacının okçu kulelerinden alacağı hasarlar engellenecekti ama öyle bir şey yazmıyor galiba burada. Diğerlerine bakalım arkadaşlar. yedinci seviye köy binasında kara iksir bulmak biraz zor olabiliyordu bildiğiniz gibi. Ve bunun için sonda getirmişlerdi. sekizde çıkan sondalar yediye düşürülmüştü. Aynı şekilde bir tane daha mı eklenecek yoksa koymam olacak bilmiyorum. Gerçi şimdi bunların nerede dediğine inanmamak istiyorum ama çünkü genelde çıkmıyor. Şimdi yeni arkadaşlar bildiğiniz gibi dün göstermiştim size ki siz de biliyorsunuz, çoğu arkadaş biliyor. İsim değiştirme olay, olayı gelecek yazıyor. New name gördüğünüz gibi hashtag falan filan. Artık ismimizi, köyümüzü ismini değiştirebileceğiz ama nasıl olacak? Parayla mı olacak? Elmasla mı olacak? O konuda henüz bilgi verilmemiş. Evet arkadaşlar, yeni sürprizler var. Yani yeni tuzak sürprizleri var. Yeni tuzaklar geliyor. Bildiğiniz gibi iskelet tuzağı gelmişti. Geçen e, ne zamandı? Cadılar Bayramı'nda çıkmıştı galiba. Evet, bu da ne olduğu yazmıyor tabii ki de, sadece böyle ilginç bir sürpriz olarak tabii belirtmişler. Tuzak olarak neyse. E, e, Pekka dört level dokuzuncu seviye köy binasında artık açılabiliyor. Bildiğiniz gibi üçüncü seviye köy binası, e, pardon. sekizinci seviye, seviyede üçüncü seviye Pekka yapabiliyorduk ve dokuzuncu seviyede geliştiremiyorduk. beşe bek-, e, onuncu seviye beklememiz gerekiyordu. Şimdi gördüğünüz gibi artık dokuzuncu seviyede Pekka dördüncü seviyeye çıkabiliyor. Şimdi başka ne varmış? Klan savaşlarındaki, evet hep ondan bahsetmişler. Klan savaşlarındaki daha fazla e, ganimet kasmayı ayarlayacaklar ve ganimet düz-, e, çıkan ganimet olasılığını düzelteceklerini söylüyorlar. İnşallah düzelir gerçekten. Bazen e, başka gözüküyor. Bazen yüksek level'lara bile daha fazla gözüktüğü oluyor kendi level'larımızdan e, karşılaştırma yaparsak eğer. Bunlar düzeltilecek öyle söyleniyor.
Yeni görevler gelecekmiş arkadaşlar. Klan X P'lerini arttırmamız için mi acaba bunlar? Onlar da olabilir. Bakın bu da bu da bayağı iyi yani. Ee, klan kalesi görevleri de olursa bayağı tadından yenmez. Şimdi hava mayınları bir buçuk kat daha lav tazına. Oğlum bu yok muydu lan zaten? Allah Allah. Bir buçuk kat. Ben daha fazla biliyordum ama yani da, biliyordum zaten bunu öyle ama neyse. Evet, dediğim gibi arkadaşlar bu da Mayıs update yazıyor zaten gördüğünüz gibi. Ee, olacakların içinde yani bilmiyorum, belki ihtimaldir bu, tam emin değilim ama e, göreceğiz arkadaşlar hepsini. Zaten ben bunların bazılarını yani şu lav tazını bilmiyordum bak. Ya var biliyordum daha doğrusu ama bakalım göreceğiz Mayıs'ta. Bir de o şifacıyı da bekliyorum ben. Bildiğiniz gibi okçu kulelerinden gelmeyeceğiz söyleniyordu. Yani hasar almayacağız söyleniyordu. Bakacağız, göreceğiz. Bugünlük bu kadar demeyeceğim. Bir video daha atacağım. Merak etmeyin. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.